Şimdi durdurduğu için Allah o sarhoşun bütün günahlarını affedip onu cennete koymuştur. Hesapta olmadan böyle ne günahlar ne sevaplar oluyor. Bütünüyle günah, bütünüyle sevap yoktur. O zaman bir insana hata sevap dengesiyle bakacaksın. Ben de Tayyip Bey'in bazı hareketlerini tenkit ediyorum. Hatta yüzüne karşı da söyledim Mısır'da laikliği müdafaa etmesini. Anasının cenazesinde hem de o üzüntülü günde. Ama hata sevap dengesine bakıyorum. 1000 tane reyim olsa Tayyip Bey'e veririm. Siyaset düşündüğüm için yatırım yapmıyorum. Benim yaşım 80. Değil milletvekilliği. Yerime gel dese dönür bakarsam namerdim. Ben işimi çok seviyorum. Hafızamda devamlı canlı tuttuğum bir hadis-i şerif bana işimi sevdiriyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali'ye buyuruyor ki, ya Ali, senin vasıtanla bir adamın doğru yola girmesi, üzerinde güneşin doğup battığı her şeye sahip olmaktan senin için çok hayırlıdır. Ben Koç'tan da zenginim, Sabancı'dan da zenginim elhamdülillah. Elhamdülillah. Çünkü Allah esbab halketti, beni davasının müdafasında kullanıyor. Bu istihkak ile bilmiyorum ben bunu. Ben bunu hak ettim de oldu demiyorum. Koskoca Osmanlı tahtına oturan 3 padişah mazlum olacak. Akçaabat'ın Dere Mahallesi'nde orta sınıf bir aileden doğmuş bir cılız çocuk 4 yaşına kadar yürüyememiş bir gün gelecek adam olacak. Padişahın mazlumluğunu müdafaa edecek. Elhamdülillah. Bu akla gelir iş mi? Bu akla gelir iş mi? Bu işte menekşenin topraktan renk çıkarması gibi, çileğin topraktan o kırmızılığı bulması gibi zahir esbapla kabili izah olmayan bir iştir. Onun için 1000 reyim olsa Tayyip Bey'e veririm dediğim zaman siyasi hiçbir düşüncem yok. Şartları gözümün önüne getiriyorum. Bu şartlar muvaciyesinde bana en yakın o. Ben 80 yaşını doldurmadan 79'umda bir başbakanın camide aşırı okuduğunu gördüm. Bunu bana 1950'li yıllarda deselerdi, Menderes'i düşün. O milletin bayraklaştırdığı adam Eyüp Camii'ni halı aldı. Bu halı nasıl oldu diye camiye gelmedi. Milletin bayraklaştırdığı Menderes'in bir cuma kıldığına, bir bayram kıldığına dair bir gazete gösteremezsiniz. 10 sene başbakanlık yapmış. Bu milletin beğendiği adam o günkü şartlarda. Ve de haklıydı da çünkü <coughs> Halk Partili firavunların karşısında o İslam'ın üzerindeki zulmü azaltan bir adamdı. O gün o kadar mümkündü. Bugün daha fazlası mümkün ki bir başbakan camide Haşr-ı Şerif okuyor. Ben o gün dedim ki yanımda kendisine tecvid okutan hoca vardı. Ya bu ne güzel okuyor dedim. Dedi ki benden tecvid okudu bilmiyor musun? Vallahi dedim bu adamın başbakan sıfatıyla şu camide aşir okuması 30 sene evvel olsaydı o kafirler var ya, Türkiye'de zelzele olmuş da taş üstünde taş kalmamış gibi feryat ederlerdi. Bakalım reaksiyonu ne olacak dedi. Bu Türkiye'de şartların ne hale geldiğini hiçbir hale konuşamadı. Ben şunu da gördüm. Celal Bayar, Alman şansölyesi Theodor Heuss Türkiye'ye gelmiş, Sultanahmet Camii'nde, şadırvanın önünde, pardösüsü kolunda, fotör şapkası elinde bekliyordu. Theodor Heuss'e Sultanahmet Camii'ni kısacık vali Fahrettin Kerim gezdiriyordu. Gazeteciler dedi ki ben ikindi namazını kıldım çıkıyordum. Şahit oldum, kulağım dinledi. Misafirinize camiyi siz niye gezdirmiyorsunuz? Ben laik bir devletin reisi cumhuruyum. Benim camiye girmem laikliğe aykırıdır dedi. Buradan buraya geldik. Yani Mustafa Kemal Tanzimat devrinde zuhur etseydi yaptıklarının bir tanesini bile yapamazdı. Koca Reşit Paşa'nın yaptığı onun binde biri değildir ama ondan ehemmiyetlidir. Çünkü şartlar hazır değilken yaptı. İşte nasıl o kamil netice şartlar hazır olduktan sonra oluyorsa, küfre ram olma, safa safa oluyorsa, küfrün yıkılması, İslam'ın galebesi de böyle olacaktır. Siz şimdi Tayyip Bey'den ben şeriatçıyım bilmem neyim benim gibi meydan okumasını beklerseniz, onu ben yaparım, zarar benim şahsıma gelir. Ben kaç defa buradan söyledim, ne cumhuriyetçiyim, ne layıkım haşa, ne kemalistim. Ben Müslüman oğlu Müslümanım. Allah'ın dinini dava ediyorum. Onun galebesine kadar da, son nefesime kadar da, ölüm dahil her şeye ikdam etmeye hazırım. Ama ben ferdim. Onu benim gibi düşünemezsiniz. Onu içinde bulunduğu şartlarla düşüneceksiniz. Ama benim gibi söyleyen biri gelecek. Ne zaman? Bu Tayyip gibiler zemini hazır hale getirdiği için.
Küfür başlangıçta kekeme konuştu. Kekeme. Her düşündüğünü söyleyemedi. Sonra Mustafa Kemal bir gün geldi, Allah'ın kitabını Arap uşağının yaveler dedi. Çünkü buna itiraz edecek takatli adam kalmadı karşısında. Müslümanlar çökmüştü, bitikti. Küfür de öyle zevale doğru gidiyor. Bu zevalin kemalinde İslam'ın sahibi olan birisi en son sözü söyleyecek. Bunu bugün beklemek, buluğa ermemiş bir çocuğa niye evlenmiyorsun diye kızmak gibidir. O olacak ama zaman lazım. Bunu görmemek realist olmamaktır. Bugünkü şartlarda mümkün olanı yapıyorsa başımıza taştır. Yapmıyorsa eksiğinden dolayı tenkit edelim. Bana göre mümkün olanı yapıyor. Şu 4 artı 4 artı 4. Ha onu diyeyim, o Kur'an okuduğu zaman dedim ki bu hareket Cenab-ı Hakk'ın gönlüne o kadar hoş gelmiştir ki tahminim. Allah buna beleşten bir ikramda daha bulunacak muhakkak. Hiç hesapta olmayan bir ikram. 4 artı 4, 4 artı 4 ortaya çıkardı. MHP günah çıkarmak. Çünkü Kur'an yasağını o koymuştu. Günah çıkarmak kabilinden ya buna Kur'an dersi de koyalım, Hazreti Peygamber hayatını da koyalım dedi. Tayyip'in ekibi de bunu öptü, başına koydu. Menderes ilk mektebe seçimlik din dersi koyduğu zamanki kıyametleri hatırlıyorum ben. Halk Partililerin kıyametlerini hatırlıyorum. O işlerden darağacına gitti o adam. Ama bak Allah MHP'yi aklına getirdi. Ulan biz bu Kur'an okumaya yasak getirmiştik. Bunu telafi edelim hak nezdinde. Ya Kur'an da öğretilsin. Peygamberin hayatı kaptı onu. Aha sana beleşten. Ava gidiyordu Tayyip Bey ava gidiyordu. Silahları nakafiydi. Fakat karşısına çıkan ceylan yaralı. Kolay avlandı. Bu Allah'ın yardımıdır. Ben kendisine parti kurma engamında dedim ki senin aklına değil bahtına güveniyorum. O baht da milletin nasibine göre taalluk ediyor. Bizim yapacağımız iş millet içindeki düzgün adamları çoğaltmaktır.
Baştakileri hiç tenkit etme. Milletin aynadaki görüntüsü gibidir. Sen aynanın karşısında dursan da yüzünde sinek olsa, o görüntüde çıkmaması kabil değildir. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam kema tekûnû yuvella aleyküm buyuruyor. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Bu ne demek? Allah sizin liyakatinize uygun adamların önünü açar. Esbabı o surette halka der ki sizin liyakatinize uygun adamlar iş başına gelir. Daha iyisini mi istiyorsun? Milleti daha iyisine layık hale getirin. Tayyip'i konuşmaktan evvel kendi nefislerimizi konuşalım. Hatalarımızı düzeltelim. Aramızdaki iyilerin sayısını çoğaltalım. O kendiliğinden düzelir. Buyur başka bir şey.